Yeniden Viyana'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu videoyu daha önce çekmiştim. Viyana Havaalanı'ndan Viyana merkeze nasıl gidilir videosu. Ama videoyu paylaştıktan sonra gelen yorumlardan gördüm ki videonun içeriğinde birçok eksik var. O eksikleri not aldım. O eksikleri tamamlayarak buradan havaalanından Viyana merkeze en kolay şekilde nasıl gidilir sizlere göstermeye, sizlere açıklamaya çalışacağım. Geldiğinizde şu kapılardan çıkıp olduğum yere geleceksiniz. Burada karar vermeniz gerekiyor. Viyana'ya nasıl gideceksiniz? Bunun için 3 farklı opsiyon var. 1. Taksi, 2. Otobüs, 3. Tren. Öncelikle Viyana'ya geldiğinizde bu kapılardan çıkış yapacaksınız. Bu kapılardan çıkış yaptığınız zaman ister sağ tarafa ister sol tarafa gidebilirsiniz. İkisi de trene gidiyor. Bakın yukarıda gösteriyor zaten. Burayı takip ettiğinizde direkt trene varacaksınız. Ama ben sağ tarafa dönmenizi tavsiye ederim. Çünkü sağ tarafa indiğinizde direkt tren istasyonuna gidebiliyorsunuz. Hemen şu tabelayı takip edip tren istasyonunu görüyorsunuz zaten. City Express ve tren gözüküyor. Şimdi tren kullanırken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. City Express yani CAT, bir de ÖBB'nin kendi trenleri olan S7 ve RC X trenler birbirinden farklı. Yeşil hat, bunu bir önceki videoda mesela bunu özel bir şirket olarak söylemiştim. Yanılmışım. Özel bir şirket değil. Bir arkadaş uyardı o konuda. Yine bu CAT de Viyana, daha sonra Avusturya demiryollarının ayrı bir şirketi olarak çalışıyormuş. Sadece özelliği şu: havaalanından kalkıp buradan Wien Mitte istasyonuna kadar hiç durmadan direkt gidiyor. Biraz daha rahat koltukları ve bavullar için daha fazla alan var. Yani VIP hizmet gibi düşünebilirsiniz. Ama fiyatı 14 euro 90 cent, yani 15 euro. Değer mi? Bence değmez. Çünkü aynı işi yapan RCX treni var. Şimdi aşağı inince göstereceğim onu. Buradan Hauptbahnhof'a direkt olarak gidiyor. Hiçbir istasyonda durmuyor ve tek kullanımlık bileti sadece 4 euro. Eğer ki onu kullanırsanız 14 euro vermek yerine 4 euroya trenle buradan Hauptbahnhof'a direkt olarak gidebiliyorsunuz. Şimdi buraya kadar geldiniz. Buradan aşağıya inmeden bakın zaten ÖBB'nin burada tren biletleri satılan noktası var. Eğer ki burası boşsa bence biletinizi buradan alın. Çünkü aşağıda burayı takip ettiğinizde gittiğinizde bazen çok yoğun olabiliyor bilet otomatları. Bakın mesela burada gördüğünüz gibi otomatın bir tanesi boş, bir tanesi ile işlem yapıyorlar. Hemen gidelim otomattan size bilet fiyatlarını ve nasıl alacağınızı göstereyim. Şimdi bu ekrana geldiğinizde Viyana'ya gitmek istiyorsunuz. Zaten buradan İngilizce, Almanca ve İtalyanca seçeneklerini seçebiliyorsunuz. Viyana'ya gitmek istediğinizde tıkladığınızda sizi otomatik olarak şu ekrana getiriyor. Buradan direkt next diyeceksiniz.
Buradan herhangi bir gördüğünüz gibi 4 euro 50 cent. Şimdi bu 4 euro 50 cent'te şöyle bir durum var. Eğer ki siz zaten online'dan 3 günlük, 1 günlük, 3 günlük ya da 7 günlük bilet aldıysanız buradan bunu 4,50 olarak ödemenize gerek yok. Sadece buradan Viyana sınırına kadar olan bilet almanız gerekiyor. Şimdi bunu ödemesini yapıyor gibi göstereyim. Tıkladınız. Ödemeyi gördüğünüz gibi buradan yapabilir, parayı verebilir. Sonrasında da biletinizi buradan alabilirsiniz. Ama şimdi yeni start dedim. Eğer ki elinizde hali hazırda online olarak almış olduğunuz bir bilet varsa, dediğim gibi bir günlük, 3 günlük, 5 günlük, 7 günlük biletlerden işaretlemeniz gereken nokta burası. Bunu işaretlediğinizde sadece buradan Viyana'ya kadar olan kısmını ödüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 4,5 Euro'dan 2 Euro'ya düştü. Bunu alıp trene binebilirsiniz. Bunu almadığınız takdirde eğer ki havaalanından Viyana sınırına kadar olan kısımda yakalanırsanız biletiniz olmadığı için ekstra olarak 130 euro ödemeniz gerekir. Çünkü şu an bulunduğumuz eyaletle Viyana ekstra farklı bir eyalet. Ya da buradan direkt bir günlük, 2 günlük ve 3 günlük bilet almak istiyorsunuz ve bu bilette aynı zamanda iki eyaletin de bileti içinde. Tıkladınız. 24 saatlik, 48 saatlik, yani 2 günlük ve 3 günlük. Normal fiyatları bu gördüğünüz gibi 16 euro. Buna 4 euro da Viyana dışındaki eyalete eklediği için 20 euroya çıkıyor. Tıkladınız, 25 euro 3 günlük bilet. Yine ödemeye tıkladınız. Buradan ödemenizi yaptıktan sonra artık 3 günlük Viyana biletine sahipsiniz ve bu Viyana bileti hem Viyana havaalanından Viyana arasındaki farkı kapsıyor hem de Viyana'daki tüm toplu taşımaları kapsıyor. Bu biletle 3 gün boyunca Viyana'da tüm toplu ulaşım araçlarını kullanabilirsiniz ve sınırsız kullanabilirsiniz. Trenleri, tramvayları, otobüsleri hepsi sizin artık kullanımınızda. Bence Viyana'ya geldiğinizde bu 3 günlük bileti almanız bence çok ideal. Ya da daha uzun süre kalacaksınız. Bunun içinde 7 günlük bilet var. 7 günlük bilet orada yoktu. Onun için de Wien Mobil App. Hemen buraya zaten ekrana göstereceğim şimdi. Wien Mobil App üzerinden isterseniz 1 günlük, 2 günlük, 3 günlük ya da 7 günlük bilet alabiliyorsunuz. Aldığınız 7 günlük bilette şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Viyana'da eğer ki 7 günlük bileti yine bu otomatlardan alırsanız o biletler sadece, bakın burası çok önemli, sadece pazartesiden pazartesiye geçerli. Yani zaten okutamıyorsunuz. Onlar zaten çıkış saati ve günü belli üzerinde. Pazartesiden pazartesiye. Geldiniz cumartesi günü 7 günlük bilet aldınız. Pazartesi günü biletiniz bitti. Salı günü yakalandınız. 130 euroyu kilitlerler. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Eğer ki cumartesi geldiniz 7 günlük bilet alacaksınız. Yine online olarak Wien Mobil App'ten alırsanız eğer ki aldığınız günden bir hafta sonraki aldığınız gün ve saate kadar geçerli. O yüzden istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. 7 günlük bilet alırken buna kesinlikle çok dikkat edin. Şimdi treni gösterdim.
Birazdan trene nasıl gideceksiniz onu göstereyim. Ondan sonra ikinci opsiyon olan buradaki gördüğünüz gibi bir bilet alma makinesi daha var. Bu da otobüs hattı. Otobüs için hemen şu kapıdan çıktıktan sonra sağa dönüyorsunuz. Geldiğiniz zaman bu kapıdan çıkıp otobüse gidebiliyorsunuz. Şimdi trene nasıl gidiliyor size onu göstereyim. Bu gördüğünüz tabelanın altından yürüdüğünüzde hemen burası maksimum 100 metredir. 100 metre sonra tren istasyonuna geleceksiniz. Gidelim beraber. Şimdi aşağıya geldiniz. Yine sizi otomatlar karşılıyor. Bakın buradaki otomatlara dikkat edin. Bunlar artık yeniliyorlar zannedersem. Bunlar ÖBB'nin ucuz otomatları. Bu Cat de dediğim gibi 15 liraya direkt şehir merkezine giden otomat. Hemen buradan yine bileti göstereyim size küçük. Şimdi buradan nereye gitmek istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şöyle ilk ekrana gelelim. İlk ekrandan dediğim gibi bir günlük, iki günlük, 3 günlük ve bakın şuradaki bilgi önemli. İngilizceye çeviriyorum. Vienna Inclusive Kernzone, yani Core Zone. Bunu aldığınızda havaalanından direkt Viyana'ya kadar, Viyana içindeki de bilet bunun içinde geçerli. Ama siz diyorsunuz ki ben Viyana'da her yere yürüyerek gideceğim. 7 günlük bilete ihtiyacım yok. Sadece 2 saatlik kullanımlık bilet alın. Viyana'ya tıkladınız. Next dediniz. Eğer ki biletiniz varsa biraz önce yukarıda göstermiştim. Buna tıklıyorsunuz. Next dediniz. S7 ya da Railjet 720 fark etmez. S7'ye tıkladınız. 4,5 euro bastırdınız. Sonra ödemenizi yaptıktan sonra biletinizi aldınız. Biletinizi aldıktan sonra bakın bende şimdi bir tane var. Onun örneğini göstereyim. Çok gelen sorulardan bir tanesi bu bileti okutmamız gerekiyor mu? Bu bileti okutmanız gerekmiyor. Neden derseniz makine size böyle bir bilet verecek. Buradan giderken bu bileti okutmanıza gerek yok. Çünkü bakın gördüğünüz gibi geçerlilik saati 16 Nisan'dan saat 15.28'den 2 saat boyunca geçerli bu bilet. Buradaki 2 saat boyunca geçerli ibaresi de önemli. Bu bileti aldınız. Dediğim gibi hem havaalanından Viyana sınırına kadar, Viyana'da sınırından sonra da tüm Viyana'da geçerli artık bu bilet. Bu bileti 2 saat içinde buradan gittiniz Hauptbahnhof'a, Hauptbahnhof'tan indiniz. Yeniden metro ile otelinize geçeceksiniz. Bu bilet hala geçerli. 2 saati geçtikten sonra geçerliliğini yitiriyor. Ondan sonra yeni bilet almanız gerekiyor. Otelinize vardıktan sonra hiçbir şeyi kalmıyor. Diyorsanız ki ben bütün Viyana'yı zaten yürüyerek gezeceğim. Atıyorum birinci Viyana'da ya da o civarda bir yerde bir otel buldunuz. Bu biletten gidiş dönüş 4,5 euro, 4,5 euro, 9 euroya aldığınızda sizin bütün işinizi görecektir. Ondan sonra zaten Viyana'da birçok yere yürüyerek gitmeniz zaten mümkün. Bunu da paylaştığım bir önceki videolarda zaten görmüşsünüzdür ya da görmediyseniz de hemen kanalıma abone olup o videoları izleyebilirsiniz. Birçok yere zaten ulaşım yürüyerek sağlanabiliyor. Ama diyorsanız ki ben yürümeyi çok fazla sevmiyorum. Olabildiğince zaten toplu ulaşım kullanacağım. O yüzden bir günlük, 2 günlük ve 3 günlük biletleri tavsiye ederim. Biletinizi aldınız, buraya geldiniz. Hemen şu mavi ekranın olduğu yerden trene gitmeniz gerekiyor.
Biraz önce size biletleri alırken dedim ya hangine bastığınızın önemi yok. Bakın S7 ve Rex, bu RC 742 ikisi de aynı ÖBB'ye ait. İkisi de bir tanesinin arasındaki fark, ikisi arasındaki fark RC olan direkt olarak buradan Hauptbahnhof'a gidiyor. Yani 10. Viyana'ya gidiyor. S7 ise direkt olarak Wien Mitte'ye gidiyor. Bu durağa gidiyor. Sizin işinize hangisi geliyorsa ona göre bunlardan ikisinden birini seçebilirsiniz. Cat de dediğim gibi özel zannediyordum ben bunu. Yine ÖBB altında farklı bir şirketmiş. Sadece ÖBB ile farkı olan ÖBB 4,5 euroya buradan gidiyorken o Cat olan ise 19 nereden çıktı? 15 euroya buradan şehir merkezine gidiyor. Eğer ki ben biraz VIP seviyorum, işte halkın arasına katılmadan direkt özel olarak gideyim diyorsanız oradan zaten Cat'i alıp direkt olarak gidebilirsiniz. Cat'in bu arada inişi buradan değil, hemen yandan. Zaten yeşil her yerde size kendini gösteriyor. Takip ettiğinizde yeşili Cat trenine gideceksiniz. Aksi takdirde buraya geldiniz. Bu iki hattan da hangisinden binerseniz binin zaten gideceksiniz. Burada bakın yukarıda yazıyor Wien Mitte'ye gidiyor. Rex 7. Buna bindiğinizde direkt olarak merkeze gideceksiniz. Diğerine bakalım. Bileti bu arada buradan da alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ya da buradan RCX'in başka bir treni geliyor. Aldığınız bilet üstünde yazan zaten numarası var. Atıyorum bileti bu trene aldınız ama kaçırdınız treni. Bir sonraki trene de o bileti kullanabiliyorsunuz burada. Aklınızda olsun. Bu büyük bilet verdiğinde buna ihtiyacınız yok. Ama bazı makineler küçük biletler veriyor. Şu kadar. O küçük bileti bunlara okutmanız gerekiyor. Çünkü o küçük biletlerin üstünde bendeki biraz önce size gösterdiğim bilet gibi tarih bilgisi yok. Sadece alındığı var. O yüzden sizin o makineyi kullanarak biletinize tarih bilgisi bastırmanız gerekiyor. Aksi takdirde de bastırmadığınızda bunun da cezası var. Ama büyük bilet verdiğinizde biletiniz zaten oraya girmiyor. Zaten o biletlerin valid edilmesi, daha doğrusu okutulması, üstüne tarih basılmasına gerek yok. Buradan treninize bindiğinizde bindiğiniz trene göre S7'ye binerseniz eğer ki Wien Mitte'ye ya da Prater'e, RCX'e binerseniz de direkt olarak Hauptbahnhof'a gideceksiniz. Hauptbahnhof'tan da ya da Wien Mitte'den de istediğiniz gibi 2 saat içinde eğer ki o tek kullanımlık biletiniz varsa istediğiniz aktarmayı yapıp otelinize, Airbnb'nize, istediğiniz yere geçebilirsiniz. Şimdi yukarı çıkıyoruz yeniden. Bu sefer otobüs alternatifini göstereceğim. Sonra da en sonunda taksi alternatifini sizlerle nasıl gideceğinizi göstereceğim.
Şimdi otobüse geçmeden hemen Billa'nın yanından geçerken aklıma şu geldi. Bir önceki videoda zaten bahsetmiştim. Uçaktan indiniz, çok açsınız ya da susadınız, bir şeyler içmeniz gerekiyor. Bu Billa'da ve buradaki marketlerde hiç boşuna buradan şehre gidene kadar beklemenize gerek yok. Billa'da veya buradaki marketlerdeki fiyatlar, fiyat etiketleri şehrin içindekiyle aynı. O yüzden geldiniz, acıktınız, Burger King'den ya da buradaki diğer marketlerden istediğiniz şeyi yiyin. Çünkü buradaki fiyatla şehir içindeki fiyat birbirinden farklı değil. Boş boşuna kendinize şehir içine kadar eziyet etmenize gerek yok. Şimdi diyorsunuz ki ben tren kullanmak istemiyorum. O size kalmış. Westbahnhof'a gideceksiniz diyelim. Aradaki aktarmaları yapmak istemiyorsanız otobüsle direkt Westbahnhof'a gidebilirsiniz. Otobüs içinse isterseniz otobüs biletini otobüsün içinden alırsınız. İlk önce nereden gizli göstereyim. Bakın kapıdan çıktınız, sağa döndünüz, geldiniz. Hemen Burger King'in yanında şöyle bir çıkış var. Gördüğünüz gibi otobüs işareti, burayı takip ediyoruz. İleride durağı var zaten. İsterseniz bileti otobüsün içinden alabilirsiniz ya da isterseniz direkt buradan alabilirsiniz. Otobüs bileti de şu an Viyana'ya giden otobüs bileti 11 euro. Aldınız, bu kapıdan çıktığınızda direkt otobüs durağına gideceksiniz. Otobüsün şöyle bir artısı var. Dediğim gibi kapıdan çıktınız, Westbahnhof'a gidiyorsunuz. Westbahnhof için trenle gittiğinizde aktarma yapmanız gerekiyor. Otobüs ilk önce Hauptbahnhof'ta duruyor. Sonra da direkt olarak Westbahnhof'a gidiyor. Oradan 6. Viyana bölgesinde eğer ki konaklama yapıyorsanız direkt olarak buradan otobüsle gidebilirsiniz. Şimdi şu kapıdan çıktıktan sonra karşıya geçip geldiğinizde burası zaten otobüs durağı. Gördüğünüz gibi buradan isterseniz Bratislava'ya da gidebiliyorsunuz. Burada gösterecektim. Mirketler dedi ki hayırdır kardeş, neyi gösteriyorsun? Gördüğünüz gibi burada Slovakya hattı var. Burada isterseniz direkt Bratislava'ya da gidebiliyorsunuz. Ya da buraya, şuraya diğer otobüs gelecek. Buradan binerek Wien Westbahnhof'a, bakın karşıdan geliyor zaten. Şu tam zamanda geldik. Şu otobüs buradan ilk önce Hauptbahnhof'a uğruyor. Sonrasında da direkt Westbahnhof'a gidiyor. Otobüs ücreti gördüğünüz gibi 11 euro. Otobüs 8 numarada durdu. Zannedersem buradan farklı yerlere de gidiyor. Hemen göstereyim size ekrandan. Merkeze gidenin üstünde gördüğünüz gibi Vienna City, Wien Zentrum yazıyor. Birden fazla noktaya giden otobüsler var. Gitmek istediğiniz yere göre bunların hangisini kullanacağınızı sizin seçmeniz gerekiyor. Dediğim gibi Hauptbahnhof'a gidiyor. Ondan sonra Westbahnhof'a gidiyor. Bir tanesi de buradan Schwedenplatz'a gidiyormuş. Dediğim gibi gideceğiniz yere göre, otelinizin yakınlığına göre bu hatlardan birini seçmeniz gerekiyor. Onlar da üstünde tabelada yazıyor.
Otobüste anlattığımıza göre sıra arkadaki taksilere geldi. Şimdi taksiyle ilgili taksi durumu biraz karışık. Şimdi arkamda gördüğünüz hemen otobüslerin kalktığı yerden kalkan taksiler Airport taksi. Bunlar normal ücretin neredeyse 1,5-2 katına yakın götürüyor. Bunun da bir sebebi var tabii ki. Tüm dünyada olan Airport taksi, yani havaalanı taksi uygulamasından dolayı bu insanlar bunu iki katı ücrete, 1,5 katı, iki katı ücrete yapmak zorunda. Çünkü bu taksiler sadece havaalanından yolcu alıp şehir içinden buraya dönerken yolcu alamıyorlar. Yani gidiyorlar, gelirken boş geliyorlar. Bu yüzden ücretleri diğer taksilere, Uber'e göre ya da Bolt'a göre neredeyse 1,5 katı, iki katı daha fazla olabiliyor. Şimdi güncel olarak arkadaki taksici arkadaşa sordum. Dedi ki buradan şehir merkezine, yani Karlsplatz'a taksimetre ile gidiyoruz. Ne yazarsa o. Ama ortalama olarak 50 euro, 60 euro civarı tutabilir dedi. O yüzden geldiğinizde eğer ki taksi kullanacaksanız şunu unutmayın. Airport taksiler kalite olarak diğerlerinden daha iyi. Durumları, kondisyonları çok daha iyi. Ama fiyat olarak da dediğim sebepten dolayı buradan yolcuyla gidip boş gelmek zorunda olduklarından dolayı 1,5 katı, 2 katı yakın bir ücrete tabi olabiliyor. O yüzden taksiyle geldiğinizde dikkat edin. Taksiyle geldiğinizde de hemen buraya çıkmak için otobüs terminaline çıkar gibi kapıdan çıkıyorsunuz. Zaten taksileri, beyaz taksileri göreceksiniz. Peki diyeceksiniz ki tamam taksi kullanmak istiyoruz ama Uber ya da Bolt gibi online platformlardan taksi çağırmak istiyoruz. Onun çıkışı biraz karışık. Hemen içeriye gidelim. Size o Uber için, Bolt için ne yapmanız gerekiyor anlatayım. Yine bavulları aldıktan sonraki çıkış kapısının oraya geldik. Şimdi buradan diyeceksiniz ki ben Uber'le ya da Bolt'la şehir merkezine gitmek istiyorum. Bunun için bir üst kata çıkmanız gerekiyor. Hemen yine sağa dönüp buraya geldiğinizde bakın Terminal 3'e gidiyor. Biz şimdi Terminal 3'e çıkacağız. Sonra şu ilerideki köprüden geçip karşıya çıkacağız. Uber ve Bolt kullanıcıları, daha doğrusu şoförleri sizi sadece yukarıdaki terminalden alabiliyorlar. Bu arkamdaki kapıdan çıktığınızda bakın orada taksi yazıyor. Buradaki arkamdaki kapıdan çıktığınızda sadece Airport taksiye yönlendirilirsiniz. Airport taksi ile ilgili de ücretlendirmeyi biraz önce size söyledim. Karar tamamen size kalmış. Şimdi yukarıya çıkalım. Şimdi bir üst kata Terminal 3'e çıktık. Bu arka taraf giden yolcu çekim bölümü. Austrian Airlines vesaire burada. Turkish Airlines aşağıda arkada. Buraya çıktığınızda bu köprüye geleceksiniz. Köprüden karşıya çıkacaksınız ve karşıda bakın taksiler geçiyor. Gördüğünüz gibi bir tane yanaştı, bir tane daha gidiyor. Oradan direkt Uber'le ya da Bolt'la geçiş yapabilirsiniz. Zaten şimdi fark ettim bakın <laughs> köprüye zaten Uber reklam vermiş. Bu reklamı gördüğünüzde bu köprüden geçip karşıya çıkıp oradan gidebilirsiniz. Tabii ki bu reklam çok uzun durmaz büyük ihtimal. Çünkü buranın reklam fiyatları uçuk. <laughs> Hemen çıkalım kapıdan bakalım Uber, Bolt çalışıyor mu?
Bu kapıdan çıktığınızda zaten bakın bir tane Bolt bekliyor. Karşıda bir tane taksi bekliyor. Gördüğünüz gibi bir tane Bolt bekliyor. Karşıda bir tane de taksi bekliyor. O taksi de büyük ihtimal Uber'dir ya da Uber'inizi direkt buradan eğer ki sisteme girdiğinizde sizi gelip buradan alıp direkt şehir merkezine götürecekler. Şimdi mobil app'ten hemen kontrol edelim. Uber ve Bolt şehir merkezine ne kadara gidiyor? Hemen Uber'i açtığımızda nereye diyor? Nereye gidelim? Karlsplatz'a gidelim. Çünkü Airport Taksi'yi de Karlsplatz'a göre sormuştuk. 34 euro Airport Taksi'de bize 50 euro ile 60 euro arası tutar demişti. Dediğim gibi 1,5 katı fiyata götürüyor. Uber X Touch eğer ki ailesiniz 6 kişilik bir arabaya ihtiyacınız var, 42 euro. Terminal 3'ün çıkış kapısından çıktığınızda sizi buradan Uber'iniz ya da Bolt'unuz alıp şehir merkezine götürecektir. Bolt'un uygulaması bende yokmuş. O yüzden internetten baktım. O da 40 euroya buradan direkt Karlsplatz'a. Bütün karşılaşmaları havaalanından Karlsplatz olarak yaptım. Bolt 40 euro, Uber 34 euro. Ondan sonra Airport Taksi'de 50 euro ile 60 euro arası taksimetre ne tutarsa o paraya götürüyor. Şimdi notlarımı kontrol ederken şöyle bir şeye denk geldim. Burada otobüsün yaklaşık 40 dakikaya Viyana'ya gittiğini yazmışım. Evet, bu süreler de önemli. Mesela tren, eğer ki RC'ye binerseniz RC'ye yazan direkt Hauptbahnhof'a gittiği için buradan 17 dakikada direkt havaalanından Hauptbahnhof'a ulaşıyor. Ya da yine aynı şekilde CAT'in direkt Hauptbahnhof'tan Wien Mitte'ye giden treni 17 dakikada 18 dakikada direkt Wien Mitte'ye gidiyor. Diğer S7 olan ise S7 ara duraklarda durduğu için o da 20-25 dakikaya kadar sürüyor. Otobüste 30 dakika ile 40 dakika arası sürüyor nereye gittiğinize göre. Bunun dışında dakika olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Otobüs 11 euro demiştik. Wien Mobile App. Bunu da buraya not düşmüşüm. Wien Mobile App'in içinde şeyini şimdi yapacağım. Buradan nasıl bilet alabilirsiniz? Buradan bilet aldığınızda ekstra olarak herhangi bir kağıt bilete ihtiyacınız yok. Arkadaşlar var mı yok mu? Daha doğrusu onu söyleyeceğim. Wien Mobile App'i açtığınızda buradan istediğiniz yere bilet alabiliyorsunuz. Bakın hemen yukarıda sağda biletler yazıyor. Buradan Viyana için bir günlük bilet ya da isterseniz bir günlük, iki günlük, üç günlük bilet alabiliyorsunuz. Bakın burada önemli olan nokta, online'da şöyle bir güzellik var. Buradan saati ve tarihi seçtiğinizde istediğiniz saat ve tarihte biletinizi başlatabiliyorsunuz. Bu başlattığınız tarihten itibaren, saatten itibaren 3 günlük aldıysanız 3 günlük, 1 günlük aldıysanız 1 günlük, buraya isminizi vesaire yazıyorsunuz. Bakın burada 17 euro.
Aşağıda 3 günlüğü 25 euroydu. Oradaki fark neden derseniz de hani biraz önce anlattım ya, havaalanından Viyana'ya giderken aslında iki eyalet geçiyorsunuz. Viyana tek başına bir eyalet, havaalanının bulunduğu bölgede başka bir eyalet. O yüzden o eyaletin de bileti o biletin içine giriyor. Aşağıda makineden aldığınızda onu beraber kombi olarak alabiliyorsunuz. Böylelikle yanınızda iki bilet taşımanıza gerek kalmıyor. Ama buradan aldığınızda bu sadece Viyana içinde geçerli bilet. Yani bu bileti aldığınızda ek olarak makineden bir tane de gösterdiğim işte Stadtgrenze dediğim olay sadece 2 euroluk olan bileti almanız şart. Bunu unutmayın, bu çok önemli. 3 günlük biletim var benim, online olarak aldım deyip ondan sonra o bileti almazsanız sizi zarara sokar. Aldıysanız bir günlük, 2 günlük veya bir haftalık bilet aldıysanız buradan geldikten sonra makineden ekstra olarak Viyana sınırına kadar olan bileti almanız gerekiyor. O da bu ekrana geldiğinizde bakın şurada üstte bir kutu var. Ona tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda devam diyorsunuz. Buradan gideceğiniz yere göre Hauptbahnhof'a gidecekseniz RC kırmızı olan, ondan sonra Wien Mitte'ye gidecekseniz de S7 olan seçtiniz. Gördüğünüz gibi 4,5 Euro'dan 2.10 Euro'ya düştü. Bu bileti ödemesini yapıp alıyorsunuz. Ödemeyi buradan temassızla ya da kartla yapabilirsiniz ya da nakitle yapabilirsiniz. Bu bileti almazsanız eğer ki 7 günlük ya da 3 günlük ya da herhangi bir bilet aldıysanız Wien Mobil üzerinden bu bileti almadığınız takdirde ve Viyana'ya kadarki sınır bölgesine kadar olan bölgede yakalanırsanız yine 130 euro cezası var. O yüzden riske girmemek için Wien Mobil üzerinden daha almış olsanız buradan gelip 2 euroluk biletinizi almayı unutmayın. Biletinizi Vienna App üzerinden almanın çok güzel yanı ise yanınızda sürekli bir kağıt bilet taşımanıza gerek yok. Çünkü kağıt bilet bana kalırsa artık fuzuli gereksizlik. Çünkü şöyle bir durum var. Cebinize koydunuz, montunuzu değiştirdiniz, çıkarken montunuzu almadınız ya da bilet cebinizde montla beraber kaldı. Yolda sizi yakalarlarsa bunun cezası var. Direkt 130 euro veriyorlar ceza. Ama eğer ki siz ÖBB'nin şehir içinde birçok şey var, şubesi var. O şubelere gidip ya benim biletim vardı ama unutmuşum deyip kanıtladığınızda bu ceza 7 euroya düşüyor. 7 euroydu yanlış hatırlamıyorsam, belki zamlanmış olabilir. Yine de bu riske hiç gerek yok. Mobil olarak biletinizi aldığınızda telefonunuzla beraber bu bilet her zaman yanınızda. Tabii ki burada da şöyle bir risk var. Telefonunuzun şarjı biterse o da büyük <laughs> problem. Yine bence bir şey diyeyim mi? <laughs> Kağıt bilet daha iyi galiba. Karar sizin. Kağıt bilet ya da mobil app. Eğer şarjınıza güveniyorsanız, telefonu kullanmanıza güveniyorsanız mobil. Eğer ki ben kendime bu konuda güvenmiyorum. Zaten Viyana'yı gezerken bolca video çekeceğim, fotoğraf çekeceğim. Telefonun şarjını yiyeceğim diyorsanız da kağıt bilet daha iyi bir opsiyon olabilir.
Şimdi tüm notlarımı yeniden kontrol edip size anlatıp anlatmadığım bir şey var mı diye gözden geçirdim. Umarım yeniden gözden kaçırdığım bir şey yoktur. Burada her şeyi size anlatmaya çalıştım. Viyana Havaalanı'ndan Viyana merkeze en ucuz ve gideceğiniz bölgeye göre en farklı şekillerde nasıl gidebilirsiniz? Bu videoda hepsini anlatmış oldum. Yine aynı yerdeyiz. Çıkış kapısının oradayız. Çünkü birilerini bekliyorum. Viyana'ya geldiğinizde bu çıkış kapısından çıkıp isteğinize göre trenle, otobüsle ya da taksiyle Viyana merkeze ulaşabilirsiniz. Tabii ki de bunların farklı koşulları, farklı sonuçları var. Bunları videoda anlattım. Umarım işinize yaramıştır. Böyle bilgiler, böyle Viyana'da yapılacak, Viyana etrafında, Viyana etrafındaki ülkelerde yapılacak, gittiğinizde nerelere gitmeniz gerekir, nereleri görmeniz gerekir videoları daha da gelecek. Yakında başladım, devam ediyorum. O yüzden kanalı takip ederseniz, kanala abone olursanız bu videolardan da haberdar olmuş olursunuz. O zaman Viyana'ya hoş geldiniz. İyi gezmeler. Umarım Viyana'nın keyfini çıkarırsınız ki muhteşem bir şehir göreceksiniz. İyi gezmeler.